Bunlar. kim Musa Çavuş? Ermeniler galiba. Göç ediyorlar. Harp çıkacakmış gene diyorlar hocam. Ruslara, Kars'la Ardahan yetmemiş. Şimdi de Van'a, Erzurum'a gözlerini dikmişler. Aha bunlar Ermenilerin eği olanları. İsyandan misyanla işi olmayanlar. Kaçıp kurtulmak istiyorlar. Çetecilik yapanlarıysa Ruslara payan da olacakmış. Beraberce bütün buralara el koymak için. Allah muhtaç etmesin ama Düşman uykuda olsa bile... Yiğit, kuşku da gerek derler hocam. Kaldı ki düşmanın uyuduğu falan da yok hocam. He! Tekerlekli tabutumun namerdi. He! kadar varmış. Nereye böyle kardeşlerim? Buralar sizin, bizim. İnsan kendi topraklarını bırakıp gider mi? Bizi engellemeye çalışmayın boş yere. Biz harp de istemiyoruz toprakta. Biz çocuklarımızın canını kurtarmaya çalışıyoruz. He? Çocuklarınızı düşünüyorsanız geri dönün. İleride Türk çeteler var. Hepinizi kıtır kıtır keserler. Geri dönün ve o kutlu günü bekleyin. Pek yakında Rus kardeşlerimiz de buraya gelecek. Ve buraları yeniden Ermenistan olacak. Yürü. Çok <laughs> yanlış yapıyorsunuz. Hop. Bizi dinleyen canını kurtarın! Eğer yaşamak istiyorsanız bizi dinleyin. Gitmeyin.